Merhaba arkadaşlar. Şimdi makinede çizimini yapmış olduğumuz yatak odası parçasını e, sarma işlemini yapacağız. Şöyle ayarladık. Makinamızda dörde dört buçuk olarak sarma işlemini ayarladık. Şimdi sarmamızı yapalım. Şöyle durduruyoruz. Makinamızı çevirirken şuna dikkat edelim. Şurada sivri uçlar oluşacak. Kaldırıyoruz makinamızı. Yerleştirip aynı uçtan devam etmesi için yerleştirdikten sonra devam ediyoruz. Evet. İşlem yaparken şöyle A dört kağıdını kesmiştik. Bunu altına yerleştirirsek pikomuz daha güzel olur, sarmamız. Bu da bir püf noktası, bunu da unutmayalım. Şöyle makinemizi şuraya batıralım. Yine aynı söylediğim gibi şu köşede şu sivriliği vermek için işlemi yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi orta kısmını sardık. Şimdi kenar kısımlarını saracağız. Orta kısmından başlamamızdaki amacımız altındaki tülün toplanmaması için orta kısmından başlıyoruz. Ondan sonra, e, kenarlardan yaparak sonuna kadar devam edeceğiz. Ve her zaman altına kağıdımızı koymayı unutmuyoruz.